Aynen ya abi. Her neyse kolay gelsin. Ben işe gidiyorum. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar günaydın. Yeni bir günümüzle daha hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking'de tırcılık, tırcılık yapıyoruz. Şimdi ne mi yapacağız? Tabii ki de bugün tırcılık yapacağız arkadaşlar. Ee, ben birazdan yola çıkacağız. Arkadaşlar daha yeni uyandım zaten. Marketten daha yeni çıktım. Ben hemen bir tuvalete gidip geleceğim. Mustafa gelin mi? Gel Mecit Usta gel. Tamam bak geliyorum ha. Hop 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 yavaş. Tamam lan Mustafa. Abi geri git. Çarpacağım abi yavaş. İleri mi? Evet evet. Mustafa. Efendim abi. Öne bak hele. Pek bir şey kaldı mı? Bakın abi. Aynen aynen gelebilirsin. Tamam. Mustafa abi. Efendim. Uy. Dur şimdi çarpmasın. Allah belanı vermeye Mustafa niye söylemiyor lan peki? Abi kusura bakma ya. Tamam. Allah Allah. Ben oradan ezileceksin şimdi. Hayır abi bana para ver. Hayır ben para istiyorum bana ne? Para ver çıkayım. Tamam bir git. Allah'ın cezası. Çık lan. İşte ben bu yüzden insanları seviyorum. Yürü lan. Çık lan. Bak senin yüzünden tek stop ettim. Abi para ver ya. Abi ben para istiyorum. Öyle mi dedim? Tamam. Geleceğim. Abi abi gelmedim ya. Tamam. Mustafa tamam gel lan. Abi iki dakika bir araba stop et ya. Biliyorsun ki ben arabaların bu kısmından korkuyorum. Yaklaşmama yoksa ona göre.
Ya Allah ya bismillah. Şu... E, tamam. Hadi ya. İlerlek. Tamam. Çıkalım o zaman. Hmm. Ondan önce dört aracımızı çalıştırıyoruz. Abi Mustafa abi bugün ne yapacağız? Tövbe estağfurullah. Mecid abi bugün ne yapacağız ya? Mustafa'cığım. Bak tırla ne yapılır? İn lan. Ya tamam ya kızısın. Tamam. Abi. Ya böyle iş mi olur ya? Şerefsiz ya. Ama oğlum. Mustafa, siz kimseye söyleme, bugün tüm kuralları çiğneyeceğiz ona göre. Tamam abi. Ama benim babam polise bak, bunu unutma. Tamam Mustafa tamam. En polis sensin tamam Mustafa. Alo. Abi bak boşuna kural var dememişler. Tamam Mustafa tamam. Sus şimdi kapat çeneni. Mustafa milletin bahçesine girdik. Mustafa kaç. Abi sürücü sensin ya, ceza sana yazılacak bana değil. Oh. Mustafa. Bak yeğenim. Yeğenim bak adam arıyor. Mustafa.
Şoför çek lan sağa biraz da ben. Mustafa, Mustafa bak bak ben bana bak seni vururum. Mustafa bekle. E Mustafa e sen bekle. Bekle ben bu sağa çekeyim. Mustafa gel gelsin. Mustafa. Mustafa kilidi açar mısın sen? Ana. Mustafa nerede lan? Mustafa yok. Çocuk yok. Çocuk kaçtı. Evet. O buralardadır. Şimdi yine gelir. Abi dur dur dur. Arkada değil mi? Tamam, römorka bindi ya. Römorka binmeseydi beklemezdim ya. Allah'tan ki römorka bindi. Ya neyse, Mustafa siz daha iyi. Mustafa geri gitti. Bizi mi bekliyor lan? Yine Mustafa susmuyor. Mustafa Allah belanı vermiyor. Araba stop etti. Şerefsiz Mustafa. Bak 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 bak. Bak söktü bunu. Şimdi Mustafa'yı vursam hakkıdır valla. Ulan Miço. Gel bin bin. Bin. Bindim. E ben şimdi burada ağzına sıçmayacağım. Hı? Cevap ver lan. Çocuk. Camdan arka, rumorka geç, orada bir ton para var. Onları al gel. Hı. Tamam hadi bak. Çabuk. Gerizekalı inandı çıktı. Mercedes moralimi çok bozdu.
Mercedes bir saniye kardeşim. Bekle lan kardeş. Oho, Mustafa da gitti. Oh. Abi yanındayım. Mustafa, Mustafa, Mustafa. Mustafa, eşek Mustafa. Ben senden ne zaman kurtulacağım? Kaç parası Mustafa? Çıkın lan, siz de öyle bekleyin. İn lan. Git kendi petrolünü Allah Allah. Git. Hadi. Arkadaşlar Mustafa da gitti. O yüzden artık ne mi yapalım? Pasaja gidelim, araba alalım. Bir tane McLaren falan alırız, alırız ya. Ama McLaren'ı aldığımız gibi böyle modifiyeli gelecek ona göre. Çünkü modifiyesiz hemen satılmıyor. Arkadaşlar e, biz pasaja gelmiş bulunmaktayız. Biz hemen buradan aracımızı alıp çıkacağız. Sonra videoya hemen geri döneriz. Ama başka yerde olmuş olacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık ve e, tamire getirdik. Tüm bakımlarına baksınlar. Sıfır mı değil mi diye. Yanlışlıkla aracı gösterdim. Göstermeyeceğim ama içine altına bakarız. Şöyle. Arkadaşlar e, bir sonraki videomuzda göstereceğiz. Yakın zamanlarda I D'mi vereceğim. O zaman e, bu aracı aramızdan birinize hediye edeceğim. Ve e, canlı yayını açacağım zaman da size söyleyeceğim. Aslında canlı yayın olmayacak. Normal video olacak. Ve bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ve hoşça kalın, mutlu kalın diyelim. Ve görüşürüz. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda iki üç tane aracımızı bu aracımıza hediye vereceğiz. Sonraki araçlarımızı parayla satacağız. Şimdi biz de böyle şey yapıyoruz. Arkadaşlar hoşça kalın. Mutlu kalın.